Ben şikayetçiyim kardeşim. Bir Müslüman olarak şikayetçiyim. Devlete de şikayet ediyorum. Hakkımı alsınlar benim. Allah'a da şikayet ediyorum. Ya yeter, şeriata sövmek yasak olsun. Ya şeriat bunun adı. Kur'an'ın bir adı şeriattır beyler. Buna küfür ediyor adam. Buna. Buna küfür ediyor adam. Senin Kur'an'ın Allah belasını versin demiyor. Şeriat diyor. Madde de ondan yana. Kardeşim ya buna küfür ediyor adam. Bizim artık anayasamızda dini değerlere küfür etmenin cezası var. Şeriata küfür etmek yasaklansın. Şeriat Kur'an ya, benim dinim bu. Biz İncil'e, bozulmuş İncil'e, bozulmuş Tevrat'a bile küfretmiyoruz ya. İçinde iki tane gerçek ayet kalmış olabilir diye. İçinde bozulmamış iki üç tane ayet olabilir diye. Biz bugünkü bozulmuş İncil'e de Tevrat'a da küfretmiyoruz Müslüman olarak. Kimseyi duymadım hayatımda ben Tevrat'a küfreden Müslüman. Ama benim Müslümanım diye yaşayanlar sabah akşam yatıyorlar kalkıyorlar, şeriatın Allah belasını versin, kahrolsun şeriat, şeriatı istemiyoruz, yerin dibine bas. Bu ne ya? Bu ne ya? Kur'an'a küfrediyor adam ve elini kolunu sallayarak dolaşıyor. Rahat. Öyle şey mi olur ya? Şeriat bu Kur'an'ın ismi. Şeriat bu Kur'an'ın ismi. Benim dinime sövmeye kimsenin hakkı yok. Ben müsaade etmem bunu bir Müslüman olarak. Bu topraklarda Müslümanlar yaşıyor ya. Canımın pahasına olsa koruyacağım ben bunu. Çünkü Allah öyle emretti bana. Ve cahidu fi sebilillahi bi envalikum. Malım yok. Malım yok kardeşim, olsa feda olsun. Ama ve enfüsiküm diyor, var, o var bende. Canım feda olsun. Bu Kur'an'a göre yaşayın. Muhammed Mustafa'nın ilkelerine göre yaşayın. Onun yaptığı ilke ve inkılaplara göre yaşayın. Muhammed Mustafa'nın izinden ayrılmayın. Yegane önderimiz, komutanımız, her şeyimiz o bizim. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Biz onun ümmetiyiz ve Muhammed Mustafa'nın askerleriyiz. Kim kimin askeri olmak istiyorsa istesin. Biz Muhammed Mustafa'nın askerleriyiz. Allah şefaatine bizi nail eylesin.
Garabet ve çukur zihniyetin mahsulleri var. Hala daha. Bunlar ellerinde artık imkan yok. İmkan olsa var ya derimizi yüzecekler, derimizi. Bana her gün ip gönderiyorlar, biliyor musunuz? İp. Dar ağacına asacaklarmış. İp gönderiyorlar. Mesajla, yorumla. Görüyorsunuzdur da belki. Arkadaşlar bakıyor, ip gönderiyorlar. Beni asacaklarmış. Böyle sallanan bir şey gönderiyorlar. Ulan siz beni değil, beni değil. Benim kenara bıraktığım kirli çorabımı bile asamazsınız artık. Değil bir hocayı, bir Müslümanın kılına bile dokunamazsınız. Bir hocayı asmayı bırak. Sen bir hocanın sarığına, sakalına bile dokunamazsın artık. Geçti o günler, geçti. Ama tabii bunlarda hoca asmak atasporu. Ondan bunlar bunun merakıyla. Bitti o işler. Artık sen benim kenardaki çamaşırımı bile asamazsın.
Boşuna hayallerle yatıp kalkmayın. O günler geçti elhamdülillah. İslam'ın güneşi şafakta sökmeye başladı. İslam bahar mevsimine girmeye başladı. Siz artık kışa girdiniz. Mevsiminiz bitti. Kadir Mısıroğlu'nun dediği gibi başı ezilmiş, kuyruğu sallanan bir yılan gibisiniz şu an. Yılan.
Düşün adamlardaki İslam düşmanlığına bir bakın ya. Adamlardaki İslam düşmanlığına bakın. Şimdi milli maçlar oynanıyor. Dedim ya ben futbola karşıyım. Ben sevmem. Ben sevmem. Topla benim alakam merakım yok yani. Böyle tüylerim diken diken oluyor yani top işinde. Ama milli maçlar var. Herkes seyrediyor. Bilmem ne. Orada gol atmış. Müslüman futbolcu gol atmış. Dua etmiş. Hani hamdolsun demiş yani gol atınca. Ama adam Müslüman duygusuyla ya Avrupalı istavroz çıkartıyor. Haç yapıyor vücuduna. Bir tane Avrupalı göremezsin. Vay bu futbolcu istavroz çıkardı diyemezsin. Futbolcu dua etmiş. Elhamdülillah mı demiş, böyle dua etmiş falan, resimleri var. Allah! Bu laikler yok mu? Vay futbol dindarların eline mi geçti? Zaten bu dindarların hepsi cahil. Efendim futbolda da mı bu mu olur? Yani gavurlukta şu dönemki gavurlar gavurlukta Ebu Cehilleri hayrete bıraktılar. Ben şöyle espri yapıyorum. Zannediyorum diyorum şeytan bir köşeye oturmuş seyrediyor. Böyle bizi seyrediyor. Bir iş yapmıyor şeytan diyorum şu an. Espri yapıyorum yani. Bunları görünce şeytan diyor ki belki, ulan bu kadarını ben bile yapamazdım diyor belki. Bu bizim ülkemizdeki bazı gazetecileri, bazı politikacıları, bazı sanat sepet tayfasındakilerin konuşmalarını görünce şeytan, şeytan belki evuzu çekiyor, onlardan korkuyor ya. Vallahi rahmet okuttular Ebu Leheb'lere bunları ya. Bu kadar İslam düşmanlığıyla nasıl yaşamışlar? Şimdi niye bunlar ortaya çıkıyor biliyor musunuz? Güçlerini kaybediyorlar. İşte milli hafızayı hatırlayacağız. Bunların kökeni ne, dibi ne? Anlayacağız, anlatacağız, korkmayacağız. Bu iş hocalarla tarihçilerin işi. Korkmayacaksınız. Anlatacaksınız, bu milleti uyandıracaksınız. Dünün hoca asanlarıyla, camileri ahır yapanlarıyla Müslüman aynı safta olmaması gerektiğini anlayacak. İslam nizamı olmadığı sürece bu millet, Müslüman millet huzura kavuşamayacak. Boşuna dememişler huzur İslam'dadır diye. O laf bir laf, slogan değil. Biz Müslümanız, sloganla yaşamıyoruz biz. Kaidelerle yaşıyoruz. O bir kaidedir. Huzur İslam'dadır. Benim şu ana kadar anlattıklarımın tamamının özeti bir kaidedir. Huzur istiyorsan evliliğinde İslam'a göre yapacaksın. Helal rızık istiyorsan ve bereket istiyorsan ticaretinde İslam'a göre yapacaksın. Suçların azalmasını istiyorsan İslam'a göre ceza vereceksin.
Devletinin ekonomisi yükselmesini istiyorsan İslam nizamına göre ticaret yaptıracaksın. Ekonomini İslam'ın kaidelerine göre faizden arındırılmış bir sistemle yapacaksın. Kadın erkek nizamını toplumda İslam'a göre yapacaksın. İşte bunlar olduktan sonra huzuru bulacaksın. İşte o yüzden huzur İslam'dadır. Ben sana Türkçülüğü öğreteyim mi? Türkçülük, Viyana kapısına dayanan Kanuni'ye hayran olmaktır. Türkçülük, elli bin kişilik orduyla gelip Bizans'ı dağıtan Alparslan'ın torunu olabilmektir. Türkçülük, topraklarını yirmi üç milyon kilometre kareye çıkartmanın hayalini tekrardan kurabilmektir. Türkçülük, Kudüs'ü mel'un İsrail'in elinden kurtarmak demektir. Türkçülük, hilafeti kazanıp yeniden İslam'ı tek bayrak ve tek çatı altında toplamak demektir. Türkçülük, Balkanlarda zulüm gören millet kardeşlerini, din kardeşlerini korumak demektir. Türkçülük, Doğu Türkistan'daki, Myanmar'daki Müslüman kardeşlerini, Hindistan'daki Müslüman kardeşlerini koruyabilmek demektir. Türkçülüğün tarihinde bu var. Siz Türk değilsiniz ki, siz Moğolsunuz, Moğol. Çünkü bazı Moğollarla Türkleri birbirine karıştırıyorlar. Siz Moğolsunuz, Türk biziz. Müslümanlar. Çünkü dünyada Türk demek Müslüman demek, Müslüman demek de Türk demektir. Vatansever olmak istiyorsan bu şanlı bayrağına sahip çıkacaksın. Bu şanlı bayrağın senin yüz yıllık bir bayrak değil. Bin yıllık bir devletin bayrağı bu. Şekli değişmiş, hilalin yönü değişmiş, çapı değişmiş, yıldızın köşeleri altı olmuş, beş olmuş. Ama hep aynı ay yıldızlı bayrağımız varmış bizim. Bu şanlı bayrağa sahip çıkmaktır vatanseverlik. Askerine, polisine, istihbaratına sahip çıkmaktır vatanseverlik. Kudüs'e sahip çıkmaktır vatanseverlik. Yemen'e sahip çıkmaktır vatanseverlik. Dedelerin mezarlarından kalksa birçoğumuzun suratına bile tükürmeyecek, tenezzül bile etmeyecek. Ulan biz size böyle bir vatanseverlik mi, böyle bir milliyetçilik mi bıraktık diyecek. Milliyetçilik dindarlıktır, dindaşlıktır. Kur'an'da yeri var. Millet kelimesi Kur'an'da geçer. Irkçılık da geçer, lanetlenir. Melun bir inanıştır ırkçılık. Biz kardeşiz, unutmayın. Hepimiz kardeşiz. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah diyen herkesle kardeşiz. Irkı ne olursa olsun. Şimdi biz hakkı anlatıyoruz. Ben diyorum ki kardeşim, ezana düşman olanlarla birlikte olmayın. Kur'an düşmanı olanlarla birlikte olmayın. Ayasofya'yı kapatacağız, müze yapacağız diyen adamlarla birlikte olmayın. Başörtüsünü tekrar yasak edeceğim kamuda diyen adamlarla birlikte olmayın. Niçin? Çünkü küfüre rıza küfürdür kaidesini biliyorum. Ben bir hocayım. Akidemizde şöyle bir kaide vardır. Küfüre rıza küfürdür. Günaha rıza hem günahtır, Bazı alimlere göre o da küfürdür. Çünkü razısın bu günahın işlenmesine.
Evet. Evet.
Şimdi ben bunu anlatınca sen oraya karışamazsın. Ben Müslümanların uyanık olmasını sağlamakla mükellefim. Maraş'taki sütçü imam bir örtüye elini uzattı diye silahını ateşledi.
Hı hı.
Dönemin camileri ahır yapan, dönemin hocalarını asan, dönemin ezanı yasaklayan, dönemin Kur'an'ın hükümlerini yasakladıkları gibi okunmasını dahi yasaklayan, dönemin Allahu Ekber demesini yasaklayanların bugünkü sözcüsü. O dönemin camileri ahır yapanların, başörtüsünü yasaklayanların, ezanı, namazı, niyazı yasaklayanların bugünkü sözcüsü bir zımbırtı işte, adı neyse bilmem ne yani. Saçmalık dedi Allah'ın ayetine. Ne okuyalım biz hutbede, affedersin? Cuma hutbelerinde ne okuyalım? Ulan sana mı soracağız ayetleri nasıl okuyacağımızı? Hangi ayeti okuyacağımızı? Onlar alışmışlar hocaları dizayn etmeye. Bize diyor ki sakın dini siyasete karıştırmayın. Ulan sabah akşam dine karışan sizsiniz. Tesettür ayetini okumamıza bile müsaade etmek istemiyorsunuz. Sıkıyor tabii, gücünüz yetmiyor da ona bile müsaade etmiyorsunuz. Hani sosyal hayat? Hani özgürlük? Tesettürlülere bile mi tahammülünüz yok sizin? Ayet okuduk ya, saçmalık dedin. Bir kimse Allah'ın ayetine saçmalık derse buz gibi kafirdir. Katıksız. Ebu Cahil kimse, Ebu Leheb kimse, Allah'ın ayetine bugün de saçmalık diyen kimse buz gibi eşittir kafirdir. Aynı onun gibi. İşte bu kadar. Hoca sen kafir diyorsun millete. Millete değil, kafirlere kafir diyorum ben. Müslümanlar benim kardeşimdir. Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla, Çerkeziyle, Lazıyla, Boşnağıyla, Arnavuduyla bütün Müslümanlar benim kardeşimdir. Kafirlere kafir demek benim asli görevimdir. Allah'ın ayetine de saçmalık diyene sen Müslümansın dersen ben kafir olurum sonra, Allah muhafaza.
Bunu diyorlar ki hocam ülkenin yarısı sana düşman, işte şöyle düşman, şu kadar düşman. Yarısı falan düşman değil. Evet, iyi bir kitlem var. Düşman edindiğim iyi bir kitlem var. Bu düşmanlık beni üzmüyor. Bilakis beni güçlendiriyor, beni mutlu ediyor. Burada rahatsız değilim. Ama müthiş de dua aldığımız bir kitle var. Tanımadığımız, bilmediğimiz insanların duası var ki bizi ayakta tutan bu. Ve ben şu inanışta yaşayan bir insanım. Öyle bir duruşunuz olacak ki Kur'an duruşunuz, İslam duruşunuz, Muhammed Mustafa'nın gölgesinde bir duruşunuz olacak ki karşınızdakiler sizinle ya düşman olarak iletişim kuracaklar yahut da dost olacaklar. İkisinin arası olmayacak. Müslüman öyle bir duruşu olacak ki karşısındakiler ya düşmanı olacak ya dostu olacak. Öyle bir duruşunuz olacak ki karşınızda tarafsız bir insan olamayacak. Müslümanın duruşu budur, Kur'an duruşu budur. Resulullah Aleyhisselam'ın da hayatına baktığımızda ve bütün İslam davası, devlet davası güdenlere baktığınızda ya karşılarındaki düşman yahut da dost. Arası olmamış. Hani derler ya, ya siyahtır ya beyaz, bizde gri renk yoktur derler. Onun gibidir. Ben de bunu korumaya çalışıyorum. Bir inanışım var. Bu inanışıma ve davama hizmet etmekle cebelleşiyorum. Karşımdaki insanlar da benim öyle bir duruşum var ki benle ya dost olacaklar ya da düşman olacaklar. Aman düşmanı çokmuş, başına bilmem ne gelecekmiş, gelmeyecekmiş. Bunları düşünmeden biz dini mübini İslam'a, bu bayrağa, bu ümmete hizmet etmeye son nefese kadar ne kadar yaşarsak bilmiyoruz. Sağlığımız, sıhhatimiz olduğu sürece Allah'ın izniyle devam edeceğiz.
Halil Hoca kardeşimiz, hoca kardeşimiz, ehli sünnet kardeşimiz. Ondan sonra adama namussuz diyor, şerefsiz diyor. Ya nasıl dersen bunları ya? Milletvekili dokunulmazlığına sunuyor. Lütfen Allah rızası için. Bu milletvekili dokunulmazlığı bütün meclistekilerin işine mi geliyor ya? Bunlar toplansın. İnsanlara hakareti bunun dışında kürsü dokunulmazlığı, kürsüde bir şey konuşursun, bir görüşünü anlatırsın, bilmem ne. Tamam da bu şimdi ona buna namussuz şerefsiz. Diyanet İşleri Başkanı'na neler diyor? Bana diyor zaten, bana dediğini boş ver. Bana dokunulmazlığı olmasa davaları ben açıyorum. O şimdi dokunulmazlığı yakında düşünce ondan sonra armutları toplayacağız. Armutları toplayacağız. Bayağı dava açıldı yani. Ya böyle olmaması lazım. Meclis, kürsü dokunulmazlığı, onu bunu anladık. Allah rızası için şu meclistekiler bir hayırlı iş yapın. İnsanlara hakaret, ırz, namus, iftira gibi şeyleri e, bu dokunulmazlıktan çıkarın. Yani milletvekili olduğunuz diye bütün milletin anasına avradına sövme hakkını da size kimse vermedi ya. Halil Hoca, Allah yardımcısı olsun, Allah muhafaza etsin. Mübarek adam doğruları konuşuyor. Ben bir şey demiyorum. Ben Halil Hoca'nın, biz duacısıyız yani.